Dostlar, ben Abdülkadir, yeni bir eFootball 24 mobil videosu ile karşınızdayım. Yine bir çekiliş videosu ile karşınızda, biliyorsunuz bir ödüllü turnuvamız vardı. Yunus Gönül kardeşim ile YT Futbol yani. Arkadaşlar onun da kanalına abone olursanız sevinirim. Biraz işlerimiz olduğu için normalde dün, hatta ondan önceki gün mü yapacaktık? Yok, dün yapacaktık ama olmadı. Bugün yapıyoruz video halinde. Canlı yayında yapmayı istiyorduk ama olmadı. Neyse dostlar, videoyu fazla uzatmadan hemen çekilişime geçelim. Gerçekten bu ara çok yoğunuz. Ondan dolayı iş de yok. İş çok. Ondan dolayı da videoya da vakit bulamıyoruz. İnan ki zor bela yapıyoruz. İşte gördüğünüz gibi bu videonun altına ben de adaletli bir şekilde olsun diye çekiliş ile karar vermeye tabii ki her zaman çalışıyoruz. Hemen şurada kurallara geçelim. Bismillah diyoruz. Kazanan sayısı kaç kişi alacaktık? 2 kişi alacaktık aynen. 2 kişi alacaktım ve 4 tane de yedek sayımız var. Her kullanıcı bir kere say arkadaşlar. İnşallah beğeni atanlara çıkar. Videoya gelenlere çıkar. Onlara çıkmasa kabul etmiyoruz. Haberiniz olsun. Arkadaşlar üzülmeyin bu arada. Her zaman yapıyoruz yani her hafta yapacağız biz bunu inşallah. 36 tane de yorum varmış. 12 beğeni var. Çok fazla bir beğenimiz gerçekten var ya, bravo. 36 kişi yorum yapıyor. Sadece bir kişi beğeniyor. 12 kişi beğeniyor. Ben bugün video da çekemiyorum evet. Bu arada 8 saniyeye göre Bismillah diyoruz ve kazananlarımız acaba kime çıkacak? Seyfo çok istiyordu. Seyfo'ya da çıkma olasılığı var. Evet, PUBG Doğan 1. Birinci talihimiz geliyor videolarımıza. Ondan dolayı direkt onu evet Seyfo'cum gerçekten çok istiyordun. Sana da çıkmış oldu. Gerçekten sevindim. Evet, bunlardan dönen olmazsa arkadaşlar Eren abiye, zaten Eren abinin emrinde. İsterse ben girmem, Eren abi girsin, hiç sorun değil. Eren abinin her zaman abi Eren abinin emrindedir. Bayağı iyi oyuncum demiş. Ben de alır mısınız? Valla bu kedi, gözlüklü kedi hiç görmedim ama yine de şey olursa. Bu arada bana da çıktı çekiliş. Gerçekten çok güzel bir şekilde. Son olarak da YT Futbol <laughs> 2 kişi lazım demiş. Yani arkadaşlar şu kardeşlerimiz dönmezse buradan şey alıyoruz. Tabii ki Eren abinin her zaman emrinde dediğim gibi. Şu gözlüklü kediyi alıyoruz. PES 23 yazan var ya. Onu alıyoruz. Dostlar bir tane hesap çekilişimiz var. Biliyorsunuz geçen hesap çekilişini yapmamıştık. O hesap çekilişini de dostlar ne zaman yapacağız? Gördüğünüz gibi bunları iyice arkadaşlar videoyu sonuna kadar izleyin. Ona göre PUBG Doğan 1 ve PES sevenler 1'i bana ulaşsınlar. Zaten Seyfo'yu tanıyorum. Seyfo ulaşır zaten, videolarımıza geliyor. PUBG Doğan da bazen geliyor. Gelmese de canı sağ olsun. Gelmese bu kediye veririz. Kedi de dönmezse burada arkadaşlar baştan çekiliş yapar. Hiç sorun değil.
Zaten Seyfo'nun döneceği garantidir. Allah'a emanet olun dostlar. Videomuz bu kadardı. Çok uzatmıyorum videoyu çünkü işlerimiz çok fazla, çok yoğun olduğumuz için kusuruma bakmayın. Normalde biliyorsunuz eskiden yayınlar yapıyorduk. VS yayınları yapıyoruz arkadaşlar. Telefonda kastığı için akşamları pek yapmıyorum, haberiniz olsun. Ama kadro puanlama falan istiyorsanız yorumlar kısmında belirtin. Akşamları yaparız şöyle yarım saat, bir saat. Yani hem eğleniriz hem de yayın yapmış oluruz. Video çıkmış olur. Neyse dostlar, videomuz bu kadardı. Allah'a emanet olun. Takipten çıkmayın dostlar. Her hafta devam ediyor. Bu arada takipçilerimize futbol parası veya hesap alacağız. Bunu da söyleyelim. Sadece bu kardeşlerimize değil. İnşallah kazanırız turnuvayı. Allah'a emanet olun. Sizleri seviyorum.